Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünden ne demek Allah için? Bugün yeni bir Lost in Blue videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Geçen videoda ne bulmuştuk biz? Şurada bildiğiniz gibi ne diyeyim ona ben size? Takımları bulmuştur. Artık takımlardan konuşma böyle sağlayabiliyorduk. Ama ben bunu anlayamamıştım. Onun için burayı bırakacağım. Şurada bir yükseltme var. Ona bir gidelim. Şöyle ekipmanlarımıza. Bunun yerine onar yükseltmeye devam et. Yükselt. Şunu bir yükseltelim ya. Şunu da yükselt. Ah, yükseltilemiyor. Neyse. O zaman şunu yükseltelim. Bu da paçavra istemiyor bu. Yükselt, bu da yükseltilemiyor. Şunu yükseltsek bu da yükseltemiyor. Us. Ekipmanları onar. Onar. Şunu onaralım. Bunu onarabiliyormuşuz. Şunu onaralım bir de. Tamam. Şunları da onaralım. Gitmeden hiçbir yere. Bak bunlar çok kötüymüş bizim. Paçavra ya bunlar neredeyse. Bunları bir onarmamız lazım. Ekipman saflaştırma dediği ne bunun? Görevini tamamlaman lazım. Tamamlarız kardeşim. Şimdi ne diyor bizden? Buraya dur ilkten. Yoldaşımıza bir seviye mi versek? Kilit aç diyor. Karakter ödül seviye olduğunda kilidi açılır diyor. Kovan imhasından. Anladım. Şimdi şuradan diyor bir şey yap diyor yine. Git diyor bana diyor. Ekipmanlarını yükselt diyor. Ekipmanlarımı yükselttim ama ben. Yani burada yükseltilemiyor. Yoldaşımız kilit aç diyor. Kilit aç diyelim. Yetersiz eşya diyor. Şunu bir değiştir desek olmaz. Şunu yükselt dersek. Şunla 5 seviye yükselt. He, tamam o zaman bir seviye yükseltelim. Yoldaşın şeyse yıldız pozisyonu diyor. Aydınlanma falan bunlar şey daha. Yani bunlar daha Üst seviyeler için. Şuradan bakalım. Dövüş becerilerimize bir bakalım ya. Vallahi bak. Modifiye falan diyor. Şunu yükseltelim. Bundan kalmadı zannedersem. Aktif yeteneklerden. Dur. Şurada körelmiş silahımız diyor. Şunu bir yükseltelim. Hızlı yükselt ya. Update tamam. Şunu yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Bir daha yükseltelim. 10 olsun. Ah, yükseltemedim. Tamam. Şimdi bunları yükselttik. Şunu açamıyoruz zaten. Bunlar kalsın. Şuradan yapıya bir bakalım. Buradan bana ne yap diyor. Bunları yapabilirsin diyor. Gerek görmüyorum. Onun için yapmayacağım. Şimdi şuraya bir gidelim. Bölge. Kovan imhası isminde bölgeye. Şimdi meydan okuma. Evet, tavsiye edilen güç 1648. Bu neymiş? Bunu da geçmemiz lazım. Evet. Kovan imhasında bunları tamamladıkça bizim Mümin Bey'imizi güçlendirebiliyormuşuz. Ayrıca bir boss belirmek üzere diyor. Şunu bir kullanalım. Gel benimle Munim. Şunu değiştirseydim ben. En son burada kalmışız. Ateş et. Şunu mu kuşansam? Ah, beni öldürüyor. Çıkma. Dur bir dur. İlk olarak postamız var. Ah, ona bakmasaydık. Ah ya, şu bir silahımı değiştirmem lazım. Nerede benim şeylerim? Benim elimde sadece tabancam var. Şuradan gidemiyoruz. Tamam. Gel benim münimim. Aha, geliyor geliyor. Ya bunun canı çok ama biz nasıl yeneceğiz ya? Benim şeylerim de yok.
Victory kazandık ya. Tamam işte. Ama benim çekicim yok, baltam yok. Onlarım nerede benim dövüş silahlarım? Ona bir bakmam lazım. Depoya koyduk herhalde. Baksana tabancanın mermisi bitti. Şuradan 6200 gücümüz var. O neymiş lan? Biz önceki videoda tabi şurada yengeçleri bıraktık. Şunları toplayalım. Ondan sonra şu çıksana bir. Heh, tamam. Şimdi şu ücretsizleri falan toplayalım bir ilkten. Şunu al. Al. Görevden. Al. Al. Al bunu da. Tamam. Şimdi şunları da al. Al. Görevden tekrar. Günlük görevlerden. Aldık. Almışız mı? Allah Allah. Şunu alalım. Tamam. Şimdi şu beleşlerden bir alalım. Evet, bugünü tamamladık. Hazine avından ücretsiz oyna diyor. Ne bu? Efsanevi yoldaş kazan. Epik veya efsanevi olarak görevler elde etmek için yüksek olasılıkla 10 hazinesini yeniden keşfedin. Shane, Kurtuluş kasabasına gelen çok bilindik. Şunu oynayacağız. Şuradan. Bedava ver mi bize? Yani yok mu? Neden yok ya? Müthiş avantaj paketi. Şuradan. Ücretsiz şunu alalım. Hazine avından. Şunu bir oynamak istedim. Şunu oynayalım bizim. Tebrikler, şunu aldın. Ödül postana gönderildi. Devam etmek için herhangi bir yere dokun. Postam. Evet, şuradan bir postamıza bakalım. Postamızda 4 tane şey var. Al. Al. Ve şunu da al. Bunu al. Şunu al. Bunları zaten almışız. Ve şunu alamıyoruz. Bizim evet üstümüzdeymiş. Ama bu balta depoda mı? Şu depoda mı? Benim eşyalarım nerede ya? Vallahi bak. Dövüş araçlarım vardı o kadar. Hani elimdeki şey yok. Şunu kuşan diyelim.
Bu benim değil ama işte. O sıkıntı. Şunu bir koyalım. Heh, şuradaymış ya, kullan. Şunu bir kuşan. Takas edilemez. Devam etmek istiyor musun? Onayla. Heh ya. Tamam ya. Benim şeyi koyalım. Şu baltayı şuraya koyalım. Ondan sonra bizim susuzluğumuz falan şimdi gözükmüyor. Onu şuradan şey yapalım. Şunu koyalım. Şunu da koyalım. Şu yengeçler dursun. Dur bir dur. Bu neydi? Tabanca mermisi böl diyor. Bunu bölmeye gerek yok. Şunu bir koyalım. Şunu şöyle birleştirsem. Dur ya. Eşyayı geri al. Şöyle yap. 20 tane. Tamam, şunu da şöyle koy. Burası tamam oldu mu? Oldu gibi ya. Neyse. Dur bakalım bir daha açalım. Şurada bir şey var diyor. Yükseltme diyor. Gerek yok bunu yükseltmeye. Şuna bir bakalım. Bu ne? Gelişmiş iksir. Bu dursun. Bu ne? İlerleme kitabı. Tamam. Bunu koyalım şöyle. Boş şişe diyor. Şunu da koy. Belki su doldurulabiliyordur bunlara. Şöyle koyalım. Şimdi ya benim şeyim nerede ya? Taş şeyim. Şunu al kuşan. Kuşan ya. Bir çantama bakacağım. Ekipman. Modifiye et dersem. Modifiye yapılamıyor. Yükselt dersem. 5 tane şey lazım. Tamam. O zaman şimdi şuna bir bakalım. Günlük ödül al. 50 kristal almak için 6 seçkin ayrıcalığın keyfini çıkartmak için abone ol. Gerek yok. Neredeydi o? Şurada mıydı? Yoldaş değil, git diyor. Yetenek yükseltme. Gen. Aktif yetenek. Yay değil. Mızrak değil. Kılıç kalkan. Körelmiş silah. Tamam, bunlar bizimkiler. Şimdi onu aldık zaten. Yoldaşlarımızdan bir şey var mı?
Yoldaş. Şunu alabiliyorduk sanki. Tamam. Sezar varmış bir de. Şimdi görevimize devam edelim. Şimdi konuş Jane'le. Şimdi Jane acı içinde kıvrıldı. Lanet, lanet olasıcalar. Hepinize ihanet ettiniz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Clara, bırakın onu. Bırakın gitsin. Jane, Jane. Delirmiş bu kız ya. Ah bu. Neden hala buradasın? Acele et. Acele et ve buradan çık. Hayır, gitmeden önce bunu al. Sana ne lanet verirse onu bitir. Görev tamamlandı. 170 şeyimizi aldık. Bu neymiş? Genel gelişim. Al. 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 Bu ne? Ekipman. Al al. Bir sürü şeyler yaptık biz ya. Tabi vermesi lazım bize bunları. Tamam. Şimdi dövüş becerilerinden de şunu alalım. Sahil bölgesi görevlerini yaptık. Şimdi Clara ile bir konuşalım. Clara, iyi misin? İyiyim. Jane her zaman böyle davranır. Alıştım. Her şey iyi olacak. Evet. Bundan da görev alalım. Rüya şimdi değil. Al şunu. Al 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 al. Şimdi buraya git diyor bize. Nereye gidelim? Sen nereye geldin lan kız? Daha iyi hissediyor musun Jane? Evet. Good person, tamam. Jane. Uf, tamam. Oo, burası İngilizce. O ben bunu okuyası ya. Tamam. Şimdi bizim kız yine gitti. Şurada bir şey var diyor. Şunları bir al diyor. Aldım. Ondan sonra bu kızla konuş diyor. Are you ready to go? Evet, hazırım. Buraları geçelim. Çünkü çok okuması uzun. Radyo cihazı. Yükseltme tamam. Ne yapacağım? Ya benim şunu bir tamam. Ondan sonra şunu sileceğim ya. Sök ya. Onayla. Şunu da sök. Bunu da sök ya. Bunlar gereksiz. Tamam.
Şunu koyacağım. Ben üstüme bir bakayım. Üstümde en son şeyler var. Şunu bir yükselteceğim. Tamam. Ah, şimdi güçlendir değil. Yükselt. Onayla. Ondan sonra şunu yükseltelim. Ama bunu yükseltemiyorduk. Doğru. Şimdi görevi yapalım biz. Ekipman işleme. Bunları yükseltmemiz lazım. Evet, yükseltelim. Takas etmeyeceğim ki zaten. Neden takas yapayım ki? Onları bak söktük, iyi oldu. Şimdi şundan bir yudum içelim. Yani dur, kasma oyun. Buraya gel diyor. Yani bunu yok. Kilit açmak için AG radyo görevi ikinci seviyeye yükselt. Yani bunu yükseltemiyorum. Ne yapmam lazım? Daha fazla sahne açmak için kullanılır. Bir sonraki seviye için Kurtuluş Kasabası yükseltme. Şunu yükselteyim. Zaten bunlar bize şey için geliyor. Evet, yapıdan da yok. Tamam, bitti burası. Bu ne? Şunu bir neymiş bu? He. Merhaba kardeş. Yakında. Evet, aferin. Tamam. Bizim oğlan şöyle bir ayağa kalksın. Yani virüs numuneleri alan Alenka'ya falan şey yap diyor. Bari gidelim onu yapalım. Ama susuzluğumuz var bizim ya. Su içmemiz lazım. Neyse şunu bir içelim, yiyelim. Bir daha yiyelim. Dur daha gitme gitme. Muz almam lazım. Ha, tamam. Muz var mı muz? Alayım. Bizim Mümin Bey de onları paket ediyor ha.
Al, hepsini al. Oo, bayağı bir topladık. Şimdi bayağı bayağı topladık. Şunu yiyelim. Susuzluğumuzu bayağı bir gideriyormuş. Şunu alalım. Bunu alalım. Muz iyidir çünkü. Şimdi direkt Alenka'nın yanına gideceğiz. Gel müminimim gel. Şöyle geldim. He, koy diyor çantanı diyor. Evine diyor. Boşalt diyor. Tamam öyle yapacağım. Teşekkürler oyun. Bak buralar biraz geç yüklendi. Tamam şimdi bir çantamızı boşaltalım. Neyi koyabilirim? Şunu bir koyabilirim. Şunu koyabilirim. Bu kullanılamıyor. Şuraya gelip iki tane daha koyup şu dursun yanımda. Şunu koyabilirim. Şunu koyabilirim. Başka zaten öyle şeyler pek de şey değil. Yani çok önemli şeyler yok. Şu yara bandını da şuraya koyayım. Bunu da buraya koyduğum zaman şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Alenka'nın yanına bir gidelim. Gel. Orman yolundayız. Bakalım Alenka bize ne şeyler verecek. Midemiz tok. Biraz susuzuz. Canımız pek. Evet, hava ve şeyler bizi etkiliyor. Yani oyun biraz daha geliştirilmesi lazım. Biraz. Şimdi bunu göster bana. Oğlum göstersene görevimi. Biraz oyun geriden geliyor. Ama ne yapacağız? Bu eski sürümü tabii ilk geldiğinde yüklemiştik. Onun için. Şöyle gel. Gel bakalım. Takibi başlayalım. Alenka buralarda bir yerdeydi. Laboratuvardaydı. Onu şey yapmıştık. Evet, aynı yere geldik. Şimdi şuraya bir şey yap diyor. Mutant yengece doğru gittik. Zero laboratuvarı.
Göreve başla diyor. İkimizin ortak bir noktası var. İkimiz de birbirimize tehlikeli durumlara sokmayı. Takip göreve başla, tamam. Takas. Takas ya. Biz buraya neden geldik? Ya biz buraya boşuna geldik ya. Çık ya, çık laboratuvardan. Ormana. Ya bizim onu yükseltmemiz lazım da yükseltemiyoruz. Allah Allah, bu görevler çok şey ya. Postaya bir şeyler geldi. Al bunları. Öf, ne yapacağım ben bunları? Şurayı kapat. Of, kötü oldu, neyse. Evimize geri dönelim. Sahil yoluna. Kötü olduk ya, of. Nasıl yapacağız onu ben anlayamadım. Elmasımız da yok ki o kadar. Harcadık mı biz o görev için lazım olanlara? Allah Allah. En son şu şeyimiz vardı. Harcadık ya biz onları, ondandır. Burayı yap diyor. Şükür ya. Tamam. Şimdi tamamla dersem yapıldı. Şimdi bununla konuş diyor. Kampa vardığımda Jane çoktan gitmiş. Çok yaramaz olduğunu düşündüğü için mutsuz. Tamam bakar. Önemli bir şey olduğunu söylemişti. Endişelenme, onu yakında göreceğiz. Geç buraları, konuşuyorlar. Tamam ya, şükür görevi tamamlandı. Ama elmasımız hiç kalmadı. Kolay toplama, otomatik toplama özelliği açıldı. Şükür.
Tamam, şuraya bastığım zaman otomatik toplama duruyor. Şimdi ne yap diyor? Buraya gel diyor. Fazlalık malzemeleri kasaları toplayabilirsin diyor. Bunu geç şimdi. Malzemeleri kasaya geri koy. Bizim kasalar maalesef dolmuş. Onun için yapıdan şöyle bir bakalım. Kasa var mı kasa? Kasa yok ya kesin. Mühnim Bey. Bunun gücü bayağı fazla. İptal iptal. Şurada bizim yapamıyoruz maalesef. Fazlalıkları kasaya depola diyor. Şurada var bir tane. Şu taşımızı bir koyalım. Taş. Ya da dur. Şuraya. Ya dokunma bir dokunma ha. Biraz kasıyor tabi oyun. Tamam, anladım. Şimdi tamam, görevimiz tamamlandı. Oh. Şimdi görevleri yaptık. Clara da bizde geliyor. O zaman artık videoyu burada sonlandıralım kardeşlerim. Diğer Lost in Blue videolarında, bölümlerinde Mümin Bey ile görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın ve Oyunlara Geldik kanalından ayrılmayın.